Muharrem İnce, iktidar başarılı olmuştur diyerek muhalefete tepki gösterdi. İktidarın e-devlet, İHA ve SİHA konusunda başarılı olduğunu söyleyen Muharrem İnce, PKK ile görüşenler var. Bizim tavrımız net. Yeter ki oy gelsin, nasıl gelirse gelsin. Gizli kapaklı görüşme bizim kitabımızda yok dedi. İnce, Millet İttifakı'nda yer alıp almayacaklarını ve bu ittifaka HDP'nin de katılıp katılmayacağı yönündeki soruyu yanıtladı. Herhangi bir ittifaka girme gibi düşüncelerinin bulunmadığını belirten İnce, ilkeli bir siyasetten yana olduklarını dile getirerek şöyle konuştu. Biz masaya oturduğumuzda Atatürk demekten imtina ediliyorsa biz o masadan kalkarız, olmayız. Bizim ilkelerimiz belli. Biz terörün her türlüsünü kınıyoruz. PKK, IŞİD, FETÖ terör örgütüdür. Senin teröristin benim teröristim olmaz. Masaya oturtacağımız kişilere sorarız. Atatürk ile problemin var mı? Var. O zaman oturmuyoruz. Yalovalılara sesleniyorum. Memleket Partisi'ne üye olun. Bekliyorum hepinizi ama Atatürk ile sorununuz varsa istemiyorum. Gidin başka partiye. Atatürk düşmanı çok parti var nasılsa. Gidin başkasına. PKK'ya terör örgütü diyemiyorsan istemiyorum. Başka partiye gidebilirsin. PKK ile görüşenler var. Bizim tavrımız net. Yeter ki oy gelsin. Nasıl gelirse gelsin. Gizli kapaklı görüşme bizim kitabımızda yok. Görüşeceksek bir siyasi partiyle milletin gözünün önünde görüşürüz. Herkesle görüşürüz, millete duyurmak şartıyla. Muhalefetteki ittifak çalışmalarına değinen İnce, bu partilerin tabanlarını dinlemediğini dile getirdi. Bu partilerin amacının çözüm getirmek olmadığına vurgu yapan İnce, zaten uzlaşamıyorlar. Nasıl uzlaşıyorlar? Ya Atatürk demeyelim, İstanbul Sözleşmesi demeyelim, nükleer enerjiyi konuşmayalım, cemaatler, tarikatlar eğitimden elini ayağını çekecek mi? Netameli konular bunlar. Hiçbir netameli konuya girmiyorlar. Ortaya karışık bir metinde anlaşıyorlar. Bu çözüm olmaz diye konuştu. İnce, Rusya-Ukrayna savaşındaki Türkiye'nin dış politikasını da değerlendirdi. Dış politikayı doğru bulduğunu ifade eden İnce, İsmet Paşa 2. Dünya Savaşı'na Türkiye'yi sokmadığı zaman erkekliğimizden etti bizi deyip İsmet Paşa'ya muhalefet ediyorlardı. Bugün gelinen noktada İsmet Paşa'dan özür dilemeliler. İsmet Paşa da o zaman doğru yapmıştı. Şimdi yapılan da doğrudur. Atatürk'e bir Fatiha okusunlar Montreux'ü düşünebildiği için. İyi ki Montreux, iyi ki Atatürk, iyi ki İsmet Paşa var ifadesini kullandı. İnce, Türkiye'nin sorunlarını çözerken partizanca yaklaşmayacaklarını ifade etti. Doğruya doğru diyeceklerini dile getiren İnce şöyle konuştu. E-Devlet konusunda başarılı olmuştur bu iktidar. Onu sürdüreceğiz. Daha iyisini yapacağız. İHA'lar, SİHA'larda başarılı olmuştur Türkiye. Biz destekleyeceğiz. Daha iyisini yapacağız. Öncelikli sektörlerimiz onlar değil. Turizm, tarım, tarıma dayalı sanayi, tekstil, savunma sanayi, film sanayi. Bunların hepsi öncelikli sektörlerimiz bizim.
Biz doğru yapıldığı zaman doğruya doğru diyeceğiz, destekleyeceğiz. Örneğin ne işimiz var bizim Libya'da demiyoruz. Libya'da olmalıyız. Maalesef Azerbaycan'a yardım ettik. Muhalefetin bir kısmı böyle diyor. Biz öyle demiyoruz. Türkiye Azerbaycan'a yardım etmekle doğru yapmıştır. Memleket Partisi iktidar olsaydı daha fazla yardım yapardı. Bizim siyaseti okuma biçimimiz bu. Milli bir muhalefet yapıyoruz biz. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.